Herkese merhabalar. Ben En Mutlu Adımlar Anaokulu Psikoloğu Merve Yıldızlı. Eğitimin temelleri erken çocukluk döneminde atılır ve bu sebeple okul öncesi dönem çocuklar için fazlasıyla önemlidir. Okul öncesi dönemi genel olarak tanımlayacak olursak çocuğun aileden dışarı atmış olduğu ilk adım olarak tanımlayabiliriz. Burada çocuklar kendi içlerinde var olan yetenekleri keşfederler ve bunları geliştirmeye çalışırlar. Yaşıtlarıyla iletişime geçerek iletişim kurmayı, paylaşmayı, oynamayı, yemek yemeyi, uyumayı öğrenirler. Aslında başkalarının haklarına zarar vermeden kendi haklarını korumayı öğrenirler. Okul öncesi eğitim insan gelişiminin en hızlı ve en duyarlı dönemini oluşturduğundan dolayı bizler de bu dönemde çocuklarımız için maksimum faydayı sağlamaya hedefliyoruz. Ben okul psikoloğu olarak hem sınıf içi gözlemler ve etkinlikler hem de bireysel gözlemler ve etkinlikler yapıyorum. Bunun haricinde çocuklarımıza düzenli periyotlarla çocuk gelişim testleri uyguluyorum ve bunların sonuçlarını ailelerimizle paylaşıyorum. Bunlara da ek olarak aylık psikoloji bültenleri oluşturuyor ve bunları gene ailelerimizle paylaşıyoruz. Çalışmalarımızı ve okulumuzu daha yakından görmeniz için hepinizi okulumuza bekliyoruz. Sağlıkla kalın, görüşmek dileğiyle.